Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi köyümüzü hala daha yükseltmeye devam ediyoruz. Bunun sonu gelmiyor arkadaşlar. Ciddi anlamda para basarsak tabii ki de bunları yükseltebiliriz patır kütür ama biz bunu tercih etmiyoruz. Gelen fırsatlar, gelen etkinlik biletlerinden bize hediyeler vesaireler derken ondan biz köyümüzü yükseltmeye devam ediyoruz. Şimdi bildiğiniz üzere klan oyunları geldi ve geçti. Ben buraya alacaklarımı aldım ama diğer iki köyde hala daha seçimlerimi yapmadım. Şimdi zaten direkt karşınıza gelecektir diye tahmin ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi direkt oraya yönlendirdi bizi. Şimdi burada sonuçlar. Şimdi arkadaşlar burada seçimlerinizi tabii ki de siz kendi köyünüzün ilerleyişine göre yapacaksınız muhakkak ama en azından ben nasıl bir tercih yaptım diğer köyümde ki bunlarda da aynısını yapacağım. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet arkadaşlar, burada zaten benim taşla tuşla çok bir işim yok. O yüzden buradan direkt eğitim iksirini alıyorum. Altın zaten sürekli savaş halinde, saldırı halinde olduğumuz için bize taşlar, ganimetler illaki geliyor. Onun için bunlara ben açıkçası çok fazla hani almayı tercih etmiyorum buralardan. Bunu aldıktan sonra burada kahraman kitabı her zaman için bana daha cazip geliyor ki burada hızlandırma, yani saat kulesinin hızlandırmasından daha cazip geliyor. O yüzden direkt burada kahraman iksirini alıyorum. Tartışmaya kapalı bir konu en azından benim için. Ben eğitim iksiri bir gün bir gündür diyerek arkadaşlar direkt olarak buradaki araştırma iksirini alıyorum. Bir yan tarafında da yine görmüş olduğunuz gibi süper birlik yükseltme iksirimiz mevcut. Onu almaya gerek yok. Zaten ganimetlerimiz dolup taştığı için ve yükseltmelerimizin süreleri bir hayli fazla olduğundan direkt burada yapacağım şey buradaki taşları, daha doğrusu duvar yüzüklerini almak. Bu duvar yüzüklerinden altı tane, her birine beş veriyordu galiba. otuz tane buradan bir kere elmas yapabilir veya duvar yükseltebiliyorsam duvarıma verebilirim. Onun yanında arkadaşlar zaten iksir depom dolu olduğu için oradan iksir seçeneğini vermiyor. Altında da inşaatçı üssünün iksir rünü mevcut. E zaten o tarafta <laughs> benim rüne ihtiyacım yok. Direkt otomatik olarak tartışmaya kapalı bir şekilde inşaat hızlandırmalarını alıyoruz. Burada da zaten kahraman kitabı kesinlikle hepimizin tercihi. Ödülleri topla diyoruz ve bütün ödüllerimizi buradan alıyoruz. Ayrıyetten de tamamını bitirdiğimiz için bir tane de bonus veriyor. Burada da arkadaşlar yükseltmeler hala daha devam ettiğinden dolayı hiç taşla tuşla uğraşmadan, ganimet kasmaya uğraşmadan en azından bir yükseltmemiz için de altın depolarımızı doldurmak adına altın rünümüzü alıyoruz. Hemen burayı da bitirdikten sonra diğer hesabımıza da geliyoruz. Diğer hesabımızdan da aynı yöntemle bütün her şeyi alıyoruz arkadaşlar. Şuradan sonuçlarımıza tıklayalım tekrardan. Gelelim buraya, eğitim hızlandırmamızı alalım, kahramanımızı alalım, araştırmamızı alalım, yüzüklerimizi alalım, inşaatımızı alalım. Direkt şuradan kitabımızı alalım veya bunu da alabiliriz ama biz herhalde ne olur ne olmaz garanti <laughs> alalım kendimize. Önce kitabımızı bir alalım arkadaşlar. Burada bunları bir toplayalım. Bunu da topladıktan sonra gelip tekrardan altın rününe toplayıp basıyoruz ve Allah bereket versin arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ben bu şekilde değerlendirmemi yaptım. Sizler ne şekilde değerlendirdiniz ki ben yüzde doksan dokuz diyorum. Sizler de bunları almışsınızdır. Yani aralarda elmas ihtiyacı olan arkadaşlarımız tabii ki de elmaslardan yürümüştür. Çünkü elmaslar sizler için de etkili arkadaşlar. Şimdi bunları aldıktan sonra şöyle bir size açıklama yapmak istiyorum. Ben de şu anda bu hesabımda dört yüz seksen yedi tane elmasım var. Ben burada artık açıkçası bağış bile yaparken elimde varsa yapıyorum, yoksa yapmıyorum. Sebebi de şundan ibaret. Görmüş olduğunuz gibi diyeceğim ama öncelikle göstermem lazım. Ekipmanlar kısmında bu hesabımda bomboş arkadaşlar. Yani ekstradan destansı ekipmanlar burada maalesef yok. Öncelikli olarak Barbar Kral'da dikenli topumuz yok. Burada Okçu Kraliçe'de sihirli aynamız yok. E zaten Minion yeni gelmişti. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi balon yok. Hani büyük koruyucuda balon vardı ya. Lav balonu klası mıydı? Neydi işte adı tam hatırlamıyorum. O yok. Ve burada çizme, mızrak mevcut. Burasını tamamladık. Yani görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada eksikler var. Her birinde bin beş yüz elmasa aldığımız için aslında ben elmastan da bu hesapta yürüyebilirdim. Ama ve lakin ben yine de sonuç itibariyle savunmalarımın benim için daha önemli olduğunu düşünerek ki şu anda geçenlerde size bir video paylaşmıştım. Bu kraliyet şampiyonunun hani yeni gelen ekipman çizmesi, çizmenin ekip hani özelliğiyle güzel bir ilerleyiş yapıyorduk. Burada deprem çizmesi ve öfke taşı benim için gayet güzel iş yaptığından dolayı ben açıkçası dikenli topu acele etmeyeceğim. Ama ve lakin muhtemelen okçu kraliçenin aynasını alacağım arkadaşlar. Çünkü o gerçekten ihtiyacım olacağını düşündüğüm bir ekipman. Diğerlerini de daha sonra yapacağım. O yüzden sizlerin de ekipman temin edebilmesi için bol bol elmasa ihtiyacı var arkadaşlar. Siz bunu elmas olarak da değerlendirebilirsiniz ki elmas harcamıyorsanız. Şayet elmas harcamıyorsanız buradaki elmaslar, yani eğitim iksiri ve gidip kitap dışındaki diğer elmasa çevrilecek şeyleri alabilirsiniz. Direkt elmas veren veya karşılığında hani elmasın olduğu yerdeki verdiği büyü vesaire ne varsa bunların çevrildiğinde daha fazla elmas veriyorsa bunları da değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bize elmas da lazım bu oyun içerisindeki ekipmanlarımızı toparlayabilelim. Yani ben bunu açıkçası sizinle paylaşmak istedim. Çünkü herkesin illaki köyünde ihtiyacı olan şeyler oluyor. Muhakkak oluyor. Bunları değerlendirirken iyi etüt etmek lazım arkadaşlar. Sonradan pişman olmamak için. Yine söylüyorum, benim burada zaten etrafta hep biriken ıvırlarım zıvırlarım var. Buraları topladığım zaman ayrıca çok özür diliyorum sizden. İnşaatçı üstüne geldiğimiz zaman mesela burada da uzun bir süre girmeyince böyle dokuz tane, on tane, on iki tane bana zaten taş veriyor. Girmeyince buradaki etrafta biriken şeylerimiz var. Bunları topladığımız zaman da bize ıvır zıvır güzel taşlar veriyor ki inşaatçı üstüne uzun süre girmediyseniz, ilgilenmediyseniz buradaki biriken ıvır ve çar çöp var ya, İnanılmaz derecede elmas veriyor. Gördüğünüz gibi beş taş verdi. Direkt açar açmaz bir beş taşımızı aldık arkadaşlar. Ya burada da var mesela. Hani şurada da bir şansımızı deneyelim. Şuna da bir şansımızı deneyelim. Bakalım ne verecek. Ama dediğim gibi inşaatçı üstünden deli gibi elmas kasabilirsiniz arkadaşlar. Bunu size açık ve net söyleyebilirim. Bir tane taş al, oradan çıktı. beş taş da bu şey pardon üç taş da buradan çıktı. Etti sekiz taş arkadaşlar. Başka mesela var mı indirebileceğimiz bir şey? Bakıyoruz. Şu anlık yok. Uzun süre girmememiz gerekiyor. Ben en son tabii bu klan oyunları için giriş sağladım. Buradaki savaşları yerine getirdim ki hatta şu saatimizi de bir hızlandıralım. Bu saati de hızlandırırsak zaten buradaki bizim taş madenimiz de çalışmaya başlayacak. O da güzel bize taş sağlıyor arkadaşlar. on dokuz tane kapasite, on dokuz taneye kadar taş biriktiriyor bize. Yani onun için buradan da çok güzel taş kasabilirsiniz. Bence bunu mutlaka göz ardı etmeden denemeye başlayın. En azından madeni yükseltin o taraftaki güzel güzel taş biriktirsin size. Yani değerlendirmeler böyle arkadaşlar. Ben bunu dediğim gibi bir şekilde yükseltiyorum. Öyle yapıyorum, böyle yapıyorum. Ben köyümü hala yükseltmeye devam ettiğimden dolayı benim için kitaplar ve yükseltmeye dair şeyler daha avantajlı. Ama sizin için ekipmanlar vesaire veyahut da eksiğiniz varsa bu konuda onları tamamlamak için size de taş önemli. Hangi taraftan ilerlemeyi tercih ediyorsunuz? Bunları da yorumlar kısmında yazarsanız üzerinden bir tartışma fırsatı bulabiliriz diye düşünüyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada yükseltmelerimiz devam ediyor. üç köyümüzde de yükseltmemiz devam ediyor. Hızlı bir şekilde her şeye yani kaldığımız yerden devam etmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Klan oyunlarımızı da bitirdik. Yeni sezonumuzu bekliyoruz. Allah'ın izniyle bakalım yeni sezonda bize neler gelecek. Onları da çok merak ediyoruz. Sabırsızlıkla da onun gelmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, videonun burasına kadar sıkılmadan izlediyseniz öncelikli olarak sizlere çok teşekkür ederim. Daha sonrasında eğer kanala abone değilseniz abone olmanızı tavsiye ederim ki bundan sonraki canlı yayınlarımız ve videolarımızdan da haberdar olabilirsiniz. Bu videoyu da beğendiyseniz bir beğeni atarak hem beni desteklemiş olursunuz hem de tekrardan <laughs> beni mutlu etmiş olursunuz ve bildirimleri açmayı da kesinlikle unutmayın ki bahsettiğim video ve canlı yayınlardan haberiniz olma şansını daha çok yükseltin. Evet, o zaman ne diyoruz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Loading, loading, track with the lyrics like I'm bowling, bowling. Keep pushing on, keep rolling, rolling. Didn't wanna listen, but I told him, told him one more time. You're